Merhaba gençlik kulüpçüleri. Ben kulağa delik sunucunuz Switchboard. Sizlere bu canlı yayınımızda lisemizin T V stüdyosundan sesleniyorum. Gerçekten çok büyük bir gösteri gerçekleşmek üzere. Hatta ben konuşurken büyük Sabun Operası'nın oyuncuları seçilmekte.
Pekala Pierce, açılışı bir kez daha yapalım. Müzik girsin Geek.
Ve şimdi de zengin daha da zenginleşiyor bölümündeyiz. Kalpleri derinden sarsarak şu soruyu soran bir drama. Eğer paranız yoksa siz nesiniz?
Mükemmeldin Pierce. Anlatımcı bölümünü sen kazandın.
Hmm, her zamanki gibi mükemmeldim. Hmm. Acaba Pierce Thorndike hayran kulübünü açmak için biraz daha beklesem mi?
Tamam, şimdi de kızları deneyelim.
İşte başlıyoruz. İşte hepimizin beklediği o an geldi. Başrolü hangi şanslı kız oynayacak? Lark olabilir mi? Ya da Bianca? Ya da Nikki?
Bianca, sen başla.
Ama Wendell, sen benim kardeşim olamazsın. Kız kardeşimle evlenmek üzeresin.
Çok güzel. Pekala Lark, sıra sende.
Ama Wendell, benim kardeşim olamazsın. Kız kardeşimle evlenmek üzeresin.
Harika. Ve şimdi de sen Nikki. Nikki, sen ne yapıyorsun öyle?
Lütfen dikkatimi dağıtma. Motive olmaya çalışıyorum. Eğer birkaç yumurtamız olsaydı harika bir omlet yapabilirdik.
Hazır olduğunda başla Nikki.
Ama Wendell, sen, sen benim kardeşim olamazsın. Kız kardeşimle evlenmek üzeresin.
Pekala dinleyin. Hepiniz müthiştiniz ama ben yalnızca birinizi seçmek zorundayım ve o kişi de...
Nefesinizi tutun millet. İşte büyük karar açıklanıyor. <laughs>
Nikki!
Oh, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Nikki, senin adına çok sevindim. Harikasın.
Pekala millet. Bunu ilk önce siz duydunuz. Nikki lisemizin zengin daha da zenginleşiyor sabun operasında başrolü oynayacak.
Bianca, Nicky'yi tebrik etmeyecek misin?
Niçin? Hepimiz benim daha iyi olduğunu biliyoruz.
Hadi Bianca, çocuklaşma. Çok iyiydiniz ama daha önce hiç sahnede olmadınız. Nicky bir profesyonel.
Evet. Ve bence oyunculuk dersi alması gereken tek kişi o.
Tamam, bak ne diyeceğim. Nicky'nin yedek oyuncusu olabilirsin.
Yedek oyuncu mu? <laughs>
Ah ne harika. Bu eğer Nicky oynamazsa onun yerine sen oynayacaksın anlamına geliyor.
Ah, ah, Bianca Zupre yedek oyuncu olacak kadar alçalacak mı yani?
Hey, böyle düşünme Bianca. Yedek olmak farklı bir şeydir. Orkestradaki ikinci kemanları bir düşünsene.
Teşekkürler Hantal.
Hey, ben yalnızca yardım etmeye çalışıyordum.
Evet, bir sinekliğin sineğe ettiği yardım gibi.
Zavallı Bianca, bu rolü alacağına o kadar inanmıştı ki.
Biliyorum ama hey, bu gösteri işi. İşte geliyor.
Sizinle oturmamın bir sakıncası var mı acaba?
Ah sakıncası mı? Bunun neden bir sakıncası olsun ki?
Biliyorsun, bir yedek oyuncuyla yemek yiyeceksiniz.
Tabii ki hayır Bianca.
Ah, teşekkürler. Yalnız yemeğe dayanamam da.
Bugünkü spesiyeli denemelisin, çok lezzetli.
Ah, bugün fazla iştahlı değilim. Kendimi de iyi hissetmiyorum. Wisher, bana birkaç parça daha ikram eder misin lütfen?
Ha, tabii ki bir tanem, işte lezzetli istakozlar.
O bölümü dünyadaki her şeyden daha fazla istiyordum.
Bir parça Fransız ekmeği.
Artık hiçbir şeyin önemi yok.
Çeşitli Hollanda peynirleri.
Galiba en iyisi kendime saklanacak bir yer bulmalıyım.
Kıvrık bahçe salatası.
Rüyalar bittiğinde geriye hiçbir şey kalmaz.
Patatesli kızarmış kekik.
Devam etme arzusunu kaybedersin.
Krem şanti ve bademle bezenmiş çikolatalı turta.
Ah, kim bilir, belki de bir yıldız olabilirdim. Belki de akademi ödülünü bile alabilirdim. Bu benim hayatımın en mutlu anı. Bu ödülü kazanmam için bana yardımcı olan siz küçük insanlar, hepinize teşekkür etmek istiyorum.
Ha Bianca. Akademi ödülü benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Hmm.
Tanrı aşkına. Görünüşe bakılırsa felaket bir fırtına geliyor. Üçüncü Pierce Thornduck mı?
İşte buradayım. Olağanüstü bronzlaşmış bir tenle hem de.
Pierce, sen ne yapıyorsun öyle?
Aa, imzam üstünde çalışmalar yapıyordum. Hayranlar çok talepkardır bilirsin. Chester'ın özel olarak benim için tasarladığı bir kalemim var. Bununla yazmak beni yormayacak.
Tabii eğer yazmayı başarabilirsen.
Aklıma gelmişken eğer kartlarını doğru oynarsan senin baş hayranım olmana izin verebilirim.
Bu şekilde devam edersen vücudunda bir sonraki rolü oynamak için kemik kalmayacak.
Böyle bir ruh olan genç kızlardan her zaman hoşlanmışımdır. E, söylesene Tara, sence buna gösterişli bir şeyler eklemem gerekir mi acaba?
Kesinlikle evet.
Hmm.
Hı.
Hmm. Hmm. İşte bundan hoşlandım. Bana farklı bir karakter verdi.
Bu malikanede gerçekten tuhaf bir şeyler oluyor. Ve bunun ne olduğunu, arkasında kimin olduğunu öğreninceye kadar dinlenmek yok.
Ve müzik. Harika provaydı arkadaşlar. Nicky müthiştin. Aklıma gelmişken Bianca nerede?
Hala buraya gelmedi Chanel.
Ama o Nicky'nin yedek oyuncusu. Ya onun yerine oynaması gerekirse?
Merak etme, bu rolü kaçırmam mümkün değil.
Ama yine de nasıl ortadan kaybolabilir?
Nerede olduğunu bildiğimden eminim. Nerede?
Nerede?
Rodeo Caddesi'nde. Bianca'nın şu sözünü bilirsiniz. İşler kötü gittiği zaman yapılacak en güzel şey alışveriştir.
Bu beni her zaman neşelendirir. Hmm, bir bakalım. Bu sarı lama elbise ve safir bir gerdanlık. Saten bir bluz, bir boncuklu çanta, elmas küpe, vizon kayak parkası ve bir gecelik, yeni bir mayo, kaşmir sabahlık, yılan derisi botlar.
Sanırım şimdi daha iyi hissediyorsundur Bianca.
Yanılıyorsun. Hiç olmadığım kadar berbatım.
Ama sen para harcadığın zaman hep kendini iyi hissederdin.
Bu parayla halledemeyeceğim bir sorun. Ünlü olmam.
Ama hala bir yıldız olma şansın var. Sen Nicky'nin yedeğisin. Eğer o oynamazsa sen oynayacaksın, öyle değil mi?
Aa, ancak ulusal bir felaket Nicky'yi bu rolü oynamaktan vazgeçirebilir. Aa, dur bir dakika. Ulusal bir felaket. Ben böyle bir şey biliyorum. Evet biliyorum.
E ne biliyorsun? Kimi biliyorsun?
Sensin. Hemen arabayı durdur.
İmdat, imdat, çıkar beni buradan, çıkar.
Sessiz ol ve dinle. İşte senden yapmanı istediğim. Nicky'nin yerine gideceksin.
Ayna, en güzel ayna. Söyle bakalım tüm zamanların en parlak yıldızı kim? Hmm, sensin tabii ki canım.
Pierce, sen aynada kendine bakmaktan yorulmaz mısın hiç?
Hmm, belki bir sonraki yaşamımda.
Acele eder misin lütfen? Benim de makyaj masasını kullanmam gerekiyor.
Ah, bu harika cilt için Tanrı'ya minnettarım. Acaba makyaj için bu kurumuş çamur tozlarını kullanmak nasıl bir duygu?
Böyle bir şey.
Ha? Aa!
Tara, sana neler oluyor böyle?
Bilemiyorum Bianca. Sanırım rol yüzünden biraz gerginim, hepsi bu.
Aa Tara, kesinlikle mükemmel oynayacağından eminim.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Sen de bu yetenek oldukça gösteride herkesin ilgisini üstüne toplayacağından eminim hayatım.
Teşekkür ederim Bianca. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Bekle Blaze, şu ağır kostümleri taşımama izin ver. Nereye koymak istersin?
Aa, e, şuraya, rafın üstüne koy.
Tamam. Eğer yardım edebileceğim bir şey olursa bana haber ver.
Bu Bianca olamaz. Yine sahtekarlık yapıyor olmalı. Neyin var Blaze? Şok geçirmiş gibi görünüyorsun.
Bianca'yı gördün mü? Aklını kaçırıyor olabilir.
İşte bu doğru. Kamerasının camını bile cilalıyordu.
Reddedilmenin verdiği üzüntüyü bu kadar çabuk atlatabilmesine sevindim.
Ona güvenmiyorum ve hala bir şeyler karıştırdığını düşünüyorum.
Chanel, canım bir saate kadar döneceğim. Temsilcimle bir görüşme yapmaya gidiyorum.
Bir temsilcin mi var?
Evet, bir sigorta temsilcisi. Ses tellerimi on milyon dolara sigortalattım da.
Pierce, eğer zamanında geri dönmezsen senin ses tellerini kendi elimle koparırım ona göre. Hem de bedavaya. Ve bu herkes için geçerli. Hepinizi en geç saat ikide burada görmek istiyorum, tamam mı? Program saat üçte başlıyor. Bianca, çöple ne yapıyorsun?
Onu ortadan kaldırmam gerektiğini düşündüm. Gitmeden önce yapmamı istediğin başka bir şey var mı?
Evet. Bu rüya bittiğinde beni lütfen uyandır hayatım.
Aa, aklıma gelmişken Pilcher, Nicky benim limuzinimi alacak.
Senin limuzininle mi?
En azından bunu yapabilirim. Hem zaten o bir yıldız.
Bianca çöpü mü alıyor?
Tuhaf. Genelde onu dağıtırdı sadece.
Alo? Bianca Dupre'nin limuzini.
Wilshire neredesin?
Benzin istasyonundan çıkıyorum. Benzin aldım da.
Güzel. Benzinin bitmesi basit bir numara olurdu. Şimdi git ve Nicky'yi al.
Pekala tatlım, yoldayım, gidiyorum.
Ve Wilshire, sakın yüzüne bulaştırma.
Hı, hı. Bana güvenebilirsin. Planladığımız gibi olacak.
Evet, planladığımız gibi. En kısa zamanda da Nicky'nin kariyeri bitecek ve oyun dışı kalacak.
Wilshire, sen burada ne arıyorsun?
Bianca seni almam için gönderdi.
Alman için mi?
Bana senin gibi bir yıldızın ancak bir limuzine yakışacağını söyledi.
Wilshire, tarihe tanıklık ediyorsun. Hayatımda ilk defa Bianca'ya bir konuda katılıyorum. Bunun olduğuna hala inanamıyorum.
Ha, az daha unutuyordum. Bu hediye senin için Bianca'dan.
Geleceğinde en az bu köpüklü soda kadar kabarcıklı olsun Bianca. Bianca'ya.
Bianca'ya.
Evet. Hangi yol okula gidiyor?
Ha, sanırım bu yol. E, ya da belki de bu yol. Kahretsin. Ah. Ah, eğer bir yerim daha olsaydı onu bulmuştum eminim. Oh.
Oh, işte bu harika. Milyonlarca kilometre uzaklaştık. Bak, bu Switchboard.
İşte bugün o büyük gün. Sabun operamızın yıldızı Nicky Darling oyununu sergilemesine bir saatten az bir süre kaldı. Sakın bir yere ayrılmayın. Bunu kaçırmak istemezsiniz.
Ben de kaçırmak istemiyorum. Wilshire!
Geliyorum.
Hadi kıpırda. Oraya varmamız için bir saatten az bir süre kaldı.
Evet, doğru.
Hey Tara, müthiş görünüyorsun.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Eğer Nicky dikkatli olmazsa bütün gösteri mahvolur.
Nicky'den bahsetmişken onu gören oldu mu? On dakika sonra başlıyoruz.
Ne yapacaksın?
Yapılacak tek bir şey var. Bianca!
Bana mı seslendiniz madam yönetmen?
Kostümünü giyip makyajını yapsan iyi olur. Nicky'yi daha fazla bekleyemeyeceğim.
Aa, acaba ne oldu? Nicky'nin geç kalması profesyonelliğine yakışmayan bir şey. Yani birinin ona oyunculuk dersi vermesi gerekiyor.
Boş ver Bianca, hadi kıpırda.
Haklısın. Arkadaşım adına ne kadar üzüldüğüm hiç önemli değil. Gösteri devam etmeli.
Bunun korkunç bir düşünce olduğunu biliyorum ama sanki Bianca Nicky'nin gelmeyeceğini biliyor gibiydi.
Korkunç derken ne demek istedin? Ben de aynı şeyi düşünüyorum doğrusu.
Benden uzak durun.
Ha, buna inanamayacaksın ama görünüşe bakılırsa yine kaybolduk.
Sen sürüyorsan her şeye inanırım.
Ben Switchboard, Gençlik Kulübü Sabun Operası'ndan özel haberlerim var.
Uzak durun. Çekilin.
Nicky Darling stüdyoya zamanında gelemediği için yedeği Bianca Dubre onun yerine geçecek. Bu harika bir şey olacak. Ah, buna inanamazsın.
Bunu ancak ölümü çiğneyerek yapar.
Nicky, nereye gidiyorsun?
Hakkım olan rolü istemeye, televizyon stüdyosuna.
Ben ne olacağım?
Sen tavuklarla burada kalabilirsin. Buraya çok yakıştın.
Nicky, hey o! Nicky geri dön. Beni burada bırakamazsın. Her neyse, en azından açlıktan ölmeyeceğim.
Pekala millet, başlamamıza çok az kaldı. Herkes yerlerine geçsin. Bianca!
Bana mı seslendin?
Girişini yapmaya hazır ol. Üç, iki, bir, müzik! Pierce!
Ve şimdi de hikayenin diğer bölümüyle devam ediyoruz. Zengin daha da zenginleşiyor.
Ve gir Bianca. Bianca, açılış sözlerini söyle hadi.
Neler oluyor?
Sanırım sahne korkusu var, konuşamıyor.
Nicky, neredeydin?
Başımız büyük dertte. Bianca çıldırdı. Sahne korkusuna kapıldı.
İşte, işte Leona. Yatağından çıkmaman gerekiyordu. O korkunç şoktan ötürü sesini kaybettin.
Kimse seni bunun için suçlayamaz. Hem zaten kız kardeşimiz de bilmediği için kendi kardeşimizle evlenmek üzere. Sen şimdi biraz dinlen tatlım. Ahem, pekala, nerede benim şu aptal kız kardeşim?
Buradayım. Aptal kız kardeşim burada.
Güzel. Sana evleneceğin adam hakkında söylemem gereken bazı şeyler var.
Bianca'nın böyle kötü bir düzenbazlık yaptığına inanamıyorum.
Zavallı şey rolü kaybettiği için o kadar üzüldü ki doğruyla yanlışı ayıramayacak hale geldi.
Bunu kabullenmeliyiz kızlar. Bianca acımasız ve hain biri ve yoluna çıkan her şeyi yok edebilir. Hmm. Acaba benim menajerim olmayı düşünür müydü?
Hey arkadaşlar, harika gösteriydi. Reytinglerin tavana vurduğunu duydum.
Röportajını ne zaman yapacaksın?
Altı haberlerinde. Ama eğer yalvarırsanız size neler olacağını biraz çıtlatabilirim canım.
Ah harika, yapar mısın?
Elimizden geleni yapıyoruz tatlım.
Tamam, işte. Zengin daha da zenginleşiyor oyunu kesinlikle büyük bir alkışı hak ediyor. Özellikle de açıkça gösterinin yıldızı olan Bianca Dubre. Yaşadığı kişisel bir trajedi sonucu sesini kaybeden kız kardeşi bu kadar gerçekçi canlandırması kesinlikle takdire şayandı. Ha? Aa, ne yapıyorsunuz? Yere indirin beni. Saçlarımı daha yeni yaptırdım. Yere indirin beni. Yere indirin dedim. Aa! Aa! Aa, bu da inanamıyorum. <laughs>